Selamlar arkadaşlar. M S Ü iki bin yirmi dört sınav sonuçları belli oldu. Malumunuz bir yığılmadan bahsediliyor. Elimde çok önemli bazı istatistikler, veriler var net aralıklarına göre. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak M S Ö'ye bu sene yedi yüz otuz iki bin aday girdi. Gerçekten fazla bir aday sayısı. Geçen yıla göre giren bu adaylara sorular belli ki kolay geldi. Çünkü niye bunu söylüyorum? Bir net ile sekiz bin kişi oynuyor. sekiz K bir aralık var bir nette. İki nete çıktığımızda sekiz K ile on K, hatta bazı net aralıklarında bu iki netlik aralık iki öğrenci arası yirmi K'lık bir sıralamaya tekabül ediyor. Bu gerçekten fazla. Yani bir yığılmanın olduğunu zaten bu net aralıklarında görebiliyoruz. Ama bir netinde ne kadar önemli olduğunu sen bir kez daha düşün derim burada. Şimdi gelelim netlere göre sıralamalara. doksan net ve üzerindeki adaylar ortalama kırk iki K ve üzerinde sıralamada yer buldular. doksan netle seksen net aralığından bahsetmek istiyorum. Özellikle bu aralıkta on netlik bir aralık, doksan netle seksen net aralığı, kırk iki K ile yüz K'lık bir sıralama aralığı var burada. Yani yaklaşık altmış bin kişi, hatta altmış bin kişiden daha fazla. yüz K'nın da biraz üstüne çıkıyor aslında. doksan netle seksen net aralığında gerçekten bir yığılma var. Farklı bir istatistik verecek olursam altmış beş net yapan bir arkadaşımızsa yüz yetmiş K'larda kendine yer buldu. Ya bu gerçekten yığılmanın olduğunu bize gösteriyor. Bu istatistikler galiba yeterli olacaktır bazı şeyleri düşünmemizde. Yalnız ben burada hemen şunu söylemek istiyorum. Özellikle M S Ö'yü ben çok istiyorum hocam diyen arkadaşların gönlüne bir nebze olsun su serpecek bir haber de var. Şimdi her yıl M S Ö'ye giren aday sayısı artıyor. Ve bu adayların aslında bir bölümü T Y T'nin gerçek bir provası olduğu için bu sınava giriyorlar. Yani gerçek bir T Y T provasını test etmek için M S Ö'ye giriyorlar. Ve aslında T Y T'de derece yapacak birçok arkadaş bu M S Ö sınavına girdi. Ve M S Ö sıralamalarında da yine kendilerine üst sıralarda yer buldular. Bu da şu demek. Üst sıralarda yer bulan bazı arkadaşlar M S Ö tercihinde falan aslında bulunmayacaklar. Sadece netlerini kontrol etmek için geldiler. Sıralamalarını görmek için geldiler ama bu da yedi yüz otuz iki bin kişinin girdiği, gerçekten böyle iyi öğrencilerin, iyilerin daha çok girdiği bir sınavda bu sıralamalar lütfen sizleri T Y T'ye girecek adayları da çok fazla korkutmasın. Çünkü gerçek sınava üç milyon aday girecek. O aralıklar açılacak. Biraz olsun hani bu şekilde de düşünmekte fayda var. Hatta hatta şunu da söylemekte fayda olacaktır. Harp Okulu bu sene bin altı yüz öğrenci alacak subaylık yani. Az subaylıkta iki bin üç yüz öğrenci alacak. İnşallah her şey gönlünüzce olmuştur. İstediğiniz sıralamalar belki gelmemiş gibi gözükse de üst sıraların ayrıldığını, tercih yapmadığını düşünürsek yine sıralamalarda inşallah yer bulabilirsiniz. Gerçekten M S Ö'yü isteyen arkadaşlar için bunu söyleyeyim. Daha ayrıntılı bir video için, daha farklı istatistikler için sizler de lütfen yorumlara netinizi, aldığınız aralığı yazarsanız daha ayrıntılı bir istatistikle karşınıza çıkabilirim. En azından Gelip gelmeme ihtimalinde bir sonraki videoda görüşebiliriz, konuşabiliriz. Şimdiden hepimize geçmiş olsun. Önümüzdeki T Y T'ye girecek adaylara da bu da gerçekten bir ders olsun. Bu işin gerçek lokomotif dersini, Türkçeyi ve matematiği bir kez daha görmüş olduk bu netlere baktığımızda. Yani matematikteki bir netin ne kadar büyük kişilere böyle sıralamalara sebep olduğunu bence bir kez daha burada görmüş olduk. Hadi bakalım, en azından şimdi bu M S Ü'nün bugün belki moraller bozulmuş olabilir. Belki istediğimiz sonuçlar gelmemiş olabilir ama şöyle de düşünmek lazım. Bu bize bir ders çıkarmalı. Biz bu derslerimize göre en azından T Y T'ye kadar yeterli süremiz var. Çalışmalıyız ve yapabiliriz. Buna inan. Tamam. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.